Привет, Олег. Как дела?
Привет, Anna. У меня все хорошо. А у тебя?
У меня тоже все хорошо. Как работа?
Работа нормально, спасибо. А ты как?
У меня тоже нормально. Что нового?
Недавно купил новую книгу. Очень интересная.
Здорово! Как называется книга?
Она называется «Приключения в лесу». А ты что читаешь?
Я сейчас читаю «Секреты природы». Очень интересно.
Звучит интересно. Что за книга?
Это книга о животных и растениях. Очень познавательно.
Здорово. Мы можем поговорить об этом позже.
Да, давай. Кстати, хочешь что-то заказать?
Да, я хочу чашку кофе. А ты?
Я возьму чай. Пойду закажу.
Хорошо. Спасибо, Anna.
Пожалуйста, Олег. Рад тебя видеть.
Я тоже рад. До встречи.
Merhaba Oleg, nasılsın? Privet. Resmi olmayan bir selamlaşma merhaba anlamına gelir. Oleg, bir isim burada dolaysız halde birisine doğrudan hitap ederken kullanılır. Как дела, kelime anlamıyla işler nasıl, yani nasılsın anlamında kullanılır. Merhaba Anna, ben iyiyim, ya sen? Privet. Aynı resmi olmayan selamlaşma. Anna. Anna ismi dolaysız halde. У меня всё хорошо. Ben iyiyim. Kelime anlamı, bende her şey iyi. У меня, iyilik veya durum belirtmek için kullanılan bende anlamında bir edat. Всё. Her şey. Хорошо, iyi. А у тебя? Ya sen? Kelime anlamı ve sende. A. V. У тебя. Sende anlamında bir edat. Ben de iyiyim. İşler nasıl? У меня тоже. Ben de. Kelime anlamı, bende de. Тоже, ayrıca, de anlamında. Всё хорошо. Her şey iyi. Как работа? İşler nasıl? Как? Nasıl? Работа. İş. İşler normal, teşekkürler. Ya sen? Работа. İş. Нормально. Normal veya iyi. Спасибо. Teşekkürler. А ты как? Ya sen? A. V.
Ты, resmi olmayan sen. Как, nasıl? Ben de iyiyim. Ne var ne yok. У меня тоже нормально. Ben de iyiyim. Нормально, normal veya iyi. Что нового? Ne var ne yok. Что, ne. Нового, yeni, nin tamlayan hali, burada kalıplaşmış bir deyim. Yakın zamanda yeni bir kitap aldım. Çok ilginç. Недавно, yakın zamanda. Купил, aldım. Geçmiş zaman, eril formu, satın almak. Купить, fiilinin. Новую книгу, yeni bir kitap. Новую, yeninin i hali, новый. Книгу, kitabın i hali, книга. Очень интересная. Çok ilginç. Очень, çok. Интересная, ilginç. Dişil form, kitap kelimesine uyumlu olarak. Harika. Kitap nasıl adlandırılıyor? Здорово. Harika veya süper. Как называется книга? Kitap nasıl adlandırılıyor? Как, nasıl, называется, adlandırılıyor. Книга, kitap. Adı, Ormanda Maceralar. Peki sen ne okuyorsun? Она называется, onun adı. Ona, o. Dişil, kitap kelimesine uyumlu olarak. Называется, adlandırılıyor. Приключения в лесу, ormanda maceralar. Приключения, maceralar. В лесу, ormanda. А ты что читаешь? Peki sen ne okuyorsun? A, V. Ты, sen, resmi olmayan. Что, ne. Читаешь, okuyorsun. Şu anda Doğanın Sırlarını okuyorum. Çok ilginç. Я, ben. Сейчас, şu anda. Читаю, okuyorum. Şimdiki zaman, birinci tekil şahıs okumak. Читать, fiilinin. Секреты природы. Doğanın sırları. Секреты, sırlar. Природы. Doğa kelimesinin tamlayan hali. Природа. Очень интересно. Çok ilginç. Очень. Çok. Интересно. İlginç. İlginç geliyor. Ne tür bir kitap? Звучит интересно. İlginç geliyor. Звучит, geliyor. Интересно. İlginç. Что за книга? Ne tür bir kitap? Что, ne. За, burada ne tür anlamında kullanılıyor. Книга, kitap. Bu hayvanlar ve bitkiler hakkında bir kitap. Çok öğretici. Это, bu. Книга, kitap. О животных и растениях, hayvanlar ve bitkiler hakkında. O, hakkında. Животных, hayvanlar kelimesinin tamlayan hali, животное. И растениях, ve bitkiler. Растениях, bitkiler kelimesinin de hali, растения. Очень познавательно, çok öğretici. Очень, çok, познавательно, öğretici.
Harika. Daha sonra bunun hakkında konuşabiliriz. Здорово. Harika. Мы можем, biz yapabiliriz. Можем, birinci çoğul şahıs yapabilmek, мочь fiilinin, поговорить, konuşmak. Mastar hali, об этом, bunun hakkında, об, hakkında. Этом, bu kelimesinin de hali, это. Позже, daha sonra. Evet, hadi yapalım. Bu arada bir şey sipariş etmek ister misin? Да, давай. Evet, hadi yapalım. Да, evet. Давай. Hadi anlamında kullanılan vermek, давать fiilinin emir hali. Кстати, bu arada, хочешь, ister misin? İkinci tekil şahıs, istemek. Хотеть fiilinin. Что-то, bir şey. Belirsiz zamir. Заказать, sipariş etmek. Mastar hali, sipariş etmek. Заказать fiilinin. Evet, ben bir fincan kahve istiyorum. Ya sen? Да, evet. Я хочу, ben istiyorum. Хочу, birinci tekil şahıs, istemek. Хотеть fiilinin. Чашку кофе, bir fincan kahve. Чашку, fincan kelimesinin ihali. Чашка, кофе, kahve. А ты, ya sen? Ben çay alacağım. Gidip sipariş vereceğim. Я возьму чай. Ben çay alacağım. Возьму, birinci tekil şahıs almak. Взять fiilinin. Чай, çay. Пойду закажу. Gidip sipariş vereceğim. Пойду, birinci tekil şahıs gitmek. Пойти fiilinin. Закажу, birinci tekil şahıs sipariş etmek. Заказать fiilinin. Tamam, teşekkürler Anna. Хорошо, tamam veya iyi. Спасибо Anna. Teşekkürler Anna. Rica ederim Oleg. Seni görmekten mutluyum. Пожалуйста. Rica ederim. Oleg. Oleg ismi dolaysız halde. Рад тебя видеть, seni görmekten mutluyum. Рад, mutlu, eril form, Anna kadın olduğu için рада demelidir. Тебя, seni anlamında, ihali, ты. Видеть, mastar hali görmek fiilinin. Ben de mutluyum. Görüşürüz. Я тоже рад. Ben de mutluyum. Я, ben. Тоже, ayrıca. Рад, mutlu. Eril form, Oleg'e uyumlu olarak. До встречи. Görüşürüz. До, kadar. Встречи. Buluşma kelimesinin tamlayan hali, встреча, burada tekrar buluşuncaya kadar anlamında kullanılır.
Привет, Олег. Как дела?
Merhaba, Oleg. Nasılsın?
Привет, Anna. У меня все хорошо. А у тебя?
Merhaba, Anna. Ben iyiyim. Ya sen?
У меня тоже все хорошо. Как работа?
Ben de iyiyim. İşler nasıl?
Работа нормально, спасибо. А ты как?
İşler normal, teşekkürler. Ya sen?
У меня тоже нормально.
Что нового?
Ben de iyiyim. Ne var ne yok?
Недавно купил новую книгу. Очень интересная.
Yakın zamanda yeni bir kitap aldım. Çok ilginç.
Здорово! Как называется книга?
Harika. Kitap nasıl adlandırılıyor?
Она называется «Приключения в лесу». А ты что читаешь?
Adı, Ormanda Maceralar. Peki sen ne okuyorsun?
Я сейчас читаю «Секреты природы». Очень интересно.
Şu anda, doğanın sırlarını okuyorum. Çok ilginç.
Звучит интересно. Что за книга?
İlginç geliyor. Ne tür bir kitap?
Это книга о животных и растениях. Очень познавательно.
Bu hayvanlar ve bitkiler hakkında bir kitap. Çok öğretici.
Здорово. Мы можем поговорить об этом позже.
Harika. Daha sonra bunun hakkında konuşabiliriz.
Да, давай. Кстати, хочешь что-то заказать?
Evet, hadi yapalım. Bu arada, bir şey sipariş etmek ister misin?
Да, я хочу чашку кофе. А ты?
Evet, ben bir fincan kahve istiyorum. Ya sen?
Я возьму чай. Пойду закажу.
Ben çay alacağım. Gidip sipariş vereceğim.
Хорошо. Спасибо, Anna.
Tamam. Teşekkürler, Anna.
Пожалуйста, Олег. Рад тебя видеть.
Rica ederim, Oleg. Seni görmekten mutluyum.
Я тоже рад. До встречи.
Ben de mutluyum. Görüşürüz.